Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ufak çaplı da olsa motoru tanıtacağım size. Söylediğim gibi daha yeni oldu alalı zaten motoru. Geçen videomda kısaca bir tanıtmıştım. Bununla bir süre de olsa kullanıp deneyimlerimi paylaşacağım, size aktarmıştım. Arkadaşlar şu anda motor ortalama 70 kilometre bandına geldi. 70 kilometredir motoru kullanıyorum. Size şöyle kısaca ilk önce fikrimi söyleyeyim motorla alakalı. 70 kilometredir gerçekten zevk alarak bindim. Dışarıda çok insanlar soruyor bana bu motorun marka modelini. Çünkü dikkat çekiyor gerçekten. Kullanımı rahat, otomatik olması açısından. Keza oturma yeri de arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Arka taraf birazcık ufak gibi görünebilir. Arka artçının oturduğu yer. Ama size şöyle söyleyeyim, 70-80 kilolarda iki erkek binebilir. Arkadaki rahat bir şekilde oturabilir. Örnek vermek gerekirse PCX'in arkasında oturan insan bunun arkasında daha rahat etti. Gerçi onun yaslanma yeri yoktu ama bunda yaslanma yeri olması açısından oturan artçı çok rahat ediyor. Özellikle bir erkek bir bayan şeklinde çok fazlasıyla rahat rahat oturulabiliyor. Ben 110 kiloyum. 110 kilo olmama rağmen arkama bir hanımefendi, 60 kilolarda bir hanımefendi çok rahat bir şekilde oturdu. Rahat ettiğini söyledi. Biliyorsunuz ayakçıkları çıkıyor. Şurada gizlemişler çok güzel bir şekilde. Açtığımız zaman ayaklıkları böyle çıkıyor. Gizli bölmede. O konuda iyi. Onun harici dediğim gibi sürmesi zevkli, basit. Motora alışmam bir gün sürdü arkadaşlar. Yaklaşık 20 kilometre civarı sürdü motora alışmam. Scooter'a göre bir tık dönüşlerde ilk başta alışkın olmadığımız için bu tipe, en azından ben şahsım adına konuşayım. Ben alışkın olmadığım için bu şekilde bir motora ilk bir gün böyle 20 kilometre civarı biraz zorlandım açıkçası. Ama sonra hemen alışıyorsunuz, merak etmeyin. Biraz da eksi yanlarından bahsetmek istiyorum motorun. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk başta motoru aldığım zaman yanık kokuları geliyordu motordan. Sanki böyle kablo yanığı gibi kokular geliyordu. Sıfır olduğu için de gayet normalmiş bu. Motorun oturması vesaire, içindeki kabloların ısıya alışması, ilk kez ısı görmelerinden dolayı normalmiş ama benim birkaç bir şey çok dikkatimi çekti. Özellikle şu aradaki kabloların, bakın kablonun renkliliği görünüyor burada.
Şu aradaki kablolar, şu arka taraftaki kablolar bakın açıkta. Bunlar çok dikkatimi çekti benim. Onun haricinde arkadaşlar bakın şurada görüyor musunuz? Yani bu kabloların açıklığı beni çok şaşırttı. En bariz görüneni farın arkasındaki. Şu farın arkasına bakın arkadaşlar. Böyle açıkta kabloların olması inanın çok acayibime gitti. Aşırı derecede. Yani bildiğiniz farın arkasında kablo açıkta. İlgimi çekti. Keşke böyle olmasaymış. Servise gittiğim zaman bunu özellikle soracağım servise. Onun haricinde amortisörleri güzel. Frenleri gayet yeterli. Yani motor ABS olduğundan dolayı da direkt duruyor. O yönünden dolayı beğendim. Birazcık da arkadaşlar bu motorlarda biliyorsunuz uzun kullanım önemli. Yani motoru biraz kullanıp yaklaşık 1000 kilometre, 1500 kilometre arası kullanıp sizinle onları da paylaşmak istiyorum. İlk 500 kilometre bakımı nasıl oluyor? Çünkü biliyorsunuz bu tür motorlarda, yani Çin parçaları kullanılan motorlarda bu şeyleri çok duyuyoruz. Motolux bir Türk markası olabilir evet. Ama parçaların hepsinin Çin'den geldiği aşikar. Dediğim gibi kullanıp deneyimleyeceğiz. Benim videolarımın kalitesinden ziyade bu motoru almak isteyen arkadaşlara bilgi verme amaçlıdır benim çektiğim videom. Video kalitelerimin iyi veya kötü olmasına lütfen aldırış etmeyin. Maksadımız bilgi vermek, yol göstermek. Aldık bari insanlara bir faydamız olsun. Artısını eksisini insanlara bildirelim diye bu videoları çekiyorum. Herkese teşekkür ederim.